Selam dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda beş Kasım Cumartesi günü maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet sevgili dostlar, kanala katıl butonundan destek olmak isteyenler kanala katıl butonundan destek olabilirsiniz. E, paylaşılan maçları görmek isterseniz de katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak oradan görebilirsiniz sevgili dostlar. Tekrarlıyorum. E, ideal oranlı olsun veya yüksek oranlı paylaşımlar olsun. İdeal oranlı maçlar veya ideal oranlı kuponlar, yüksek oranlı maçlar veya yüksek oranlı kuponları görmek isteyenler YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak kanalın topluluk kısmından veya üye olanlara özel olarak e, topluluk kısmının yanında üyelik sekmesi açılıyor. İsterseniz üyelik sekmesinden, isterseniz topluluk bölümünden paylaşılan maçlar veya kuponları oradan görebilirsiniz sevgili dostlar. Kanala e, orada gönülden destek paketi sadece kanalda kanala destek paketidir sevgili dostlar. Orada paylaşımlar yapılmıyor. Paylaşımlar YouTube Topluluk Odası bölümüne yapılıyor. Bilginize sevgili dostlar. E, korner kuponları da bu arada cumartesi günü için yine paylaşıldı. Evet, soran arkadaşlarımız oluyordu. Korner kuponu da paylaşıldı sevgili dostlar. Yani ideal oranlı veya yüksek oranlı kuponları veya maçları görmek isterseniz katıl butonundan üye olarak paylaşılan maçları orada görebilirsiniz sevgili dostlar. Aklınıza yatan maçlar varsa orada alıp değerlendirmek isterseniz de değerlendirebilirsiniz. Evet, hemen gelin cumartesi günü maçlarına geçelim. Almanya Bundesliga Ligi'nde oynanacak saat on yedi otuzda Hertha Berlin Bayern Münih mücadelesi var sevgili dostlar. E, zaten Bayern Münih şu an ligde ikinciliğini devam ettiriyor. Lider olan Union Berlin yirmi altı puanda. Bayern Münih takımı yirmi beş puanı bulunan bir takım ve Hertha Berlin'le oynayacaklar. Kendilerine göre tabii ki de daha çok alt sıralarda olan bir takım. Bayern Münih takımı genelde ilk yarılarda maçı hızlı başlar ve ilk yarıdan işi bitirir sevgili dostlar. Yani genelde ilk yarılarda bile iki gol bulabilen bir takım. Bu mücadelede de ben ilk yarıdan hızlı başlayacağını düşünüyorum Bayern Münih'in. Ve ilk yarıdan ideal olarak şu tercihleri sizlere önereceğim sevgili dostlar. İlk yarı bir buçuk üst orana baktığımız zaman da zaten Bayern Münih Bayern Münih'tir biliyorsunuz. yirmi beş otuz beş dakika otuz beş oldu mu orada iki sıfır da yazabilir bir anda. İlk yarıda bir buçuk gol üstüne baktığımız zaman da bir altmış altı gibi bir oranı var. Ee, birinci önerim bu. İkinci önerim de ilk yarı Bayern Münih galibiyeti olacak burada. İdealden de bir kırk dört şeklinde oran açmışlar burada. Evet, devam edelim. İkinci maç Hoffenheim-Leipzig mücadelesi. Burada da Leipzig artık son zamanlarda da çıkışta olan bir takım. Sevgili dostlar, Leipzig iyi gidiyor son zamanlarda. Hoffenheim'le oynayacaklar. Hoffenheim'de sağ solu belli olmayan takımlardan biri fakat gol atmayı seven takımlardan biri sevgili dostlar Hoffenheim takımı. O yüzden genel olarak her iki takıma göz attığımız zaman da aslında gollü bir maç bizleri bekliyor diyebiliriz. Son zamanlarda toparlanan Leipzig takımı.
Şampiyonlar Ligi'nde de zaten dört tane salladılar yanılmıyorsam son maçında. dört mü attılar? Aynen dört sıfır kazandılar Shakhtar maçında da. E, bu maçta da ben gollü bir maç bekliyorum her iki takım adına burada. Goller gelecektir. Gol bahislerine yönelmek isteyenler burada yönelebilirler. Yani K G var. bir yirmi yedi. iki buçuk gol üstü tercihleri bakın. iki buçuk gol üstü gayet ideal. bir kırk dört gibi bir oran açmışlar. Değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Evet, geçelim şimdi kendi ligimizde bir derbi maçı var sevgili dostlar. Galatasaray Beşiktaş mücadelesi oynanacak. Saat Cumartesi günü saat yirmide oynanacak mücadele gerçekten kendi ligimiz adına önemli maçlardan biri olduğunu düşünüyorum. Şimdi Galatasaray iki takımı da tek tek değerlendirelim sevgili dostlar. Şimdi puanlara baktığımız zaman da zaten iki takım da başa baş diyebiliriz. Beşiktaş yirmi iki puanla dördüncü sırada, Galatasaray beşinci sırada ve yirmi bir puanı bulunuyor. Şimdi şöyle baktığımız zaman da Galatasaray'a bu sezon neler yapıyor? Galatasaray istenilen futbol oynuyor mu veya performansı sergiliyor mu diye baktığımız zaman da istenilen futbol ve performans Galatasaray takımında yok arkadaşlar. Son maç aldanmasın. otuz beş şut çekti Galatasaray. Rakip on kişi kaldı. Bakın altını çiziyorum. Aldanmayın. Kırmızı kart kaldılar mı rakiplere falan filan aldanmayın. Ben bunu her zaman söylerim. Çünkü ligin ilk haftalarında işte atıyorum Kasımpaşa'yı Fenerbahçe, Fenerbahçe'de Kasımpaşa'yı altı sıfır yenmişti ama bir kırmızı çıkmıştı ilk yarıdan. Aldanmayalım falan demiştim. Fakat Fenerbahçe sonra çok toparlandı sevgili dostlar. İnanılmaz futbol oynuyorlar şu an. Seyir zevki veren ligimizde takımların başında geliyor zaten Fenerbahçe. Bu arada Fenerbahçe demişken zaten bakın yirmi altı puanla lider Fenerbahçe. Bu hafta da kazanırsa puanı yirmi dokuz yapıyor. Muhtemelen Sivasspor'da ben yeneceklerini düşünüyorum. yirmi dokuz yaparlar. Beşiktaş Galatasaray maçı o yüzden çok önemli. Bu maç berabere biterse Fenerbahçe'nin işine çok yarayacak bir sonuç olur sevgili dostlar. O yüzden burada zaten iki takım da sahaya kazanmak için çıkacağını ben düşünüyorum. Fakat derbilerde şöyle bir şey var sevgili dostlar. Ne kadar çok kazanmaya çıksan da belli bir dakikadan sonra artık derbi kaybetmeyeyim diye de oynayabiliyor teknik direktörler. Sonuç olarak yenilmedim diye çıkıp orada basın toplantısı düzenleyebiliyorlar. Yani en azından yenilmedim falan hani gibisinden. O yüzden bu maç aslında önemli maçlardan biri. Takımsal olarak baktığımızda Beşiktaş'a Şenol Güneş geldi. Zaten beş iki kazandılar hemen geldi gibi. Ben Şenol Güneş'in Beşiktaş'a etkili olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Zaten geçen hafta da Beşiktaş'ta bunu değerlendirmesinde bulunmuştum ben. Şenol Güneş geldiğinden dolayı hemen Beşiktaş'ın işte iki gol atarak maçı kazanacağını düşündüğümü videoda da belirtmiştim. Zaten beş atıp kazandılar. Dediğim gibi burada Galatasaray oyun performansı olarak çok etkili futbol oynamıyor. Fakat son zamanlarda biraz düzeldiler bakın. Biraz düzeldiler. Öyle hala çok iyi bir takım olamadı Galatasaray. Beşiktaş'a bakıyoruz. Onlar da şu an Şenol Güneş'le birlikte iyi olacağını düşünüyorum. Fakat iki takım adına burada üç puan çok önemli sevgili dostlar. İdeali bir K G var burada yani. İki takım çünkü atacaktır yani. Önemli oyuncuları var çünkü Galatasaray'da Icardi ve Mertens özellikle bunlar kaliteli futbolcular olduğunu düşünüyorum ben.
E, yani bunlar gol bulur ve Beşiktaş da karşılık verecektir. İdeal oranı bir otuz dört. K G var şeklinde açılmış fakat e, şöyle baktığımız zaman da bir, bir diğer tercihim sevgili dostlar bu mücadele iki üç gol bir seksen altı. Bakın hani böyle daha yüksek orandan değerlendirmek isteyenler varsa diğer tercihim iki üç gol. Çünkü maçı kazanan taraf olursa bir taraf hani iki bir civarı kazanır diye düşünüyorum. Ben öyle çok fazla uçacaklarını düşünmüyorum gol bakımından. Bir de şöyle bir ayrıntı var. Bu iki takımın oynamış olduğu maçlarda her iki takım da kendi evindeki maçları kazanmış sevgili dostlar. Şöyle baktığımız zaman da bakın Beşiktaş zaten evinde yani. Beşiktaş evinde kazanmış, Galatasaray da evinde kazanmış. Böyle bir istatistik var bu iki takımın aralarındaki maçlarda. İşte dediğim gibi yani yüksek orandan biraz daha değerlendirmek isteyenler iki üç gol aralığı bir seksen altı bekliyorum. Maçta genel beklentimde K G var sevgili dostlar. Evet, bu derbiyle ilgili varsa düşünceleriniz yorumlara bekliyorum. Bir de arkadaşlar varsa düşüncelerinizi yorumlara Atalanta Napoli maçı ile ilgili de yazabilirsiniz gerçekten. İki tane müthiş yani haftanın zorlu maçlarından biri. Yani sevgili dostlar bir Galatasaray Beşiktaş maçı, iki Atalanta Napoli maçı olacaktır. E, bu iki maçla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Evet. Şimdi İtalya Serie A'daki Atalanta Napoli önemli maçı değerlendirelim sevgili dostlar. Buraya baktığımız zaman da Napoli takımı zaten uzun süredir kaybetmiyordu. Hem kendi liginde olsun hem Şampiyonlar Ligi'nde olsun kaybetmeyen bir Napoli takımı vardı. Fakat hafta içi oynamış olduğu Şampiyonlar Ligi maçında artık son maçtı zaten. Liverpool'da oynadılar. Anfield'da İngiltere'de oynandı maç. iki sıfır kaybettiler. Olabilir. Fakat Napoli takımı gerçekten muazzam bir takım bu sezon sevgili dostlar. Her yerde etkili oynayan bir takım. Ee, burada da bu maça hazırlıklı çıkacaklarını düşünüyorum. Yani konsantre bir biçimde çıkacağını düşünüyorum. Hem savunma açısından olsun hem ofans açısından olsun Napoli takımını ben beğeniyorum. Daha bu sezonun ilk iki haftasında söylemiştim ben. Bu sezon bu Napoli takımı enteresan takım olabilir diye daha ligin birinci, ikinci haftası hep söyledim söyledim. Şu an on ikinci hafta arkadaşlar. Bakın on üçüncü hafta oynanacak. Napoli takımı lider otuz iki puanla görüyoruz. Çünkü gerçekten yani o yapılan transferleri falan çok beğenmiştim Napoli'ye. Evet. Atalanta'ya bakalım. Atalanta adına da çok önemli bir maç sevgili dostlar. Şöyle baktığımız zaman da e, çünkü yirmi yedi puan. Eğer bu maçı Napoli takımı kazanırsa otuz beş puan yapar. Aradaki farkı açacaktır. Fakat Atalanta kazanırsa otuz puan. Yine böyle dişe dişlik olacaktır. Zaten Napoli kazansa da öyle yine dişe diş gider. Ben öyle düşünüyorum yani. Çok hemen kopmaz lig. Fakat Atalanta da bu sezon gerçekten çok etkili oynayan takımlardan biri sevgili dostlar. Yani çok enteresan bir maç olabilir burada bu arada aslında. Ben oyun olarak baktığım zaman da Atalanta yenebilir mi? Yenebilir bakın. Yenebilir gerçekten yani bir sürpriz çıkmaz burada Atalanta galibiyeti gelirse. Fakat ben Napoli'yi daha çok beğeniyorum bu sezon. Oynadığı futbola baktığım zaman da.
Benim tarafım Napoli olur. Fakat tabii ki burada hani tarafa gitmek de çok zor olacaktır. Dediğim gibi yani burada bir iki takımın golleri çıkar diye düşünüyorum arkadaşlar. Fakat Napoli golü bulursa temkinli oynayabilir diye düşünüyorum. Atalanta da golü bulursa temkinli oynayabilir diye düşünüyorum ben. Çünkü üç puan gerçekten çok önemli. Bu arada iki takımın son maçlarına baktığımız zaman da goller havada uçuşuyor yani. En az dört gol çıktığını görüyoruz. Son dört maçında sevgili dostlar bu iki takımın arasındaki maçlarda dört, en az dört gol çıktığını görüyoruz. Ama bu maç önemli maç sevgili dostlar. Ee, mesela toplam gol sayısı değerlendirecek olsam ben bu mücadelede iki üç gol bandı değerlendiririm bir seksen altıdan. Toplam gol iki üç gol bandı bir seksen altıdan değerlendiririm toplam gol açısından. Fakat e, şu maça baktığım zaman da K G var olarak en azından bir bir biri görürüz diye düşünüyorum. Kazanan çıkarsa da iki bir bir taraftan bir galibiyet ben bekliyorum sevgili dostlar. Evet, devam edelim. Milan Spezia mücadelesi, İtalya Serie A karşılaşması. Şimdi Milan için bu maç, yani bu maçta üç puan önemli olacaktır sevgili dostlar. Neden? Çünkü Napoli ve Atalanta gibi önemli iki rakibinin maçı var bu hafta. O yüzden Milan burada hemen maçı hızlı başlayıp işi bitireceğini düşünüyorum ben sevgili dostlar. Zaten hafta içi de dört sıfırlık bir skor elde ettiler Salzburg'a karşı. Burada da sevgili dostlar hafta içi düşündüğüm gibi bir maç geçerse Milan'a orada kazandı zaten. En az iki gol bularak kazanır demiştim. Burada da arkadaşlar Milan ilk yarıdan işi bitirir diye düşünüyorum ben. Maç hızlı başlar, ilk yarıdan işi bitirir. Rakibi kendisine göre çok zayıf bir takım. E, zaten oran falan yok sevgili dostlar. Burada maç sonu bir, bir buçuk üst falan deseniz bile bakıyorum bir yirmi, yani oran falan yok çünkü. Ben ilk yarıya yöneliyorum burada sevgili dostlar. bir kırk dört gibi gayet ideal bir orandan. Evet, devam edelim. Son maç sevgili dostlar, Angers'la Lens mücadelesi oynanacak Fransa Ligi'nde. Baktığımız zaman da Lens bu sezon otuz puanla gayet iyi işler çıkaran takımlardan biri ve ikinci sırada. Rakibi Angers takımı sevgili dostlar sekiz puanla lig sonuncusu. Bakın yirmi puanı, ya yirminci sırada olan bir takım ve sekiz puanla lig sonuncusu olan bir takım. Yani bu takımı eğer yenemezse Lens takımı, kimleri yendi çünkü Lens takımı. Yani bu takımı yenemiyorsa kendilerine biz reziliz falan desinler yani. Bence yani desinler. O yüzden yani Lens açısından üç puan çok önemli burada. Ya bu takımı yeneceksin, otuz üç yapacağım puanını bitecek. Oran da temiz çünkü arkadaşlar. Bakın bir elli. Ben Lens'in kazanacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Dediğim gibi altını çiziyorum. Lens takımı kimleri yendi? Eğer bu takıma, bu takım her hafta mağlup olan takıma ve ligde sonuncu olan takımı yenemezse Yani biz eşeğiz falan desinler diye düşünüyorum yani. Ki gitsinler biz eşeğiz falan desinler yani. O yüzden arkadaşlar ben burada Lens'in kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu iki bir elli gibi orandan değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet sevgili dostlar, kanala katıl butonundan destek olmak isterseniz katıl butonundan destek olabilirsiniz. Ee, ideal veya yüksek oranlı paylaşılan maçları veya kuponları da görmek isterseniz kanala katıl butonundan üye olarak oradan görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, değerlendirecek arkadaşlar varsa ben kuponlarınızda herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.